İstanbul'da zehirlenme şüphesiyle kaldırıldıkları hastanede hayatını kaybeden anne ve iki çocuğu bugün gözyaşları içinde toprağa verilirken soruşturmada çok ilginç bir gelişme yaşandı efendim. Böcek ailesiyle aynı otelde kalan iki turist de sabaha karşı zehirlenme şüphesiyle hastanelik oldu. Polis ekipleri otele ikinci kez giderek incelemede bulundu. Otelde on bir Kasım günü ilaçlama yapıldığı ortaya çıktı.
Anne ve iki çocuğunun hayatını kaybettiği zehirlenme faciasına iki turist daha eklendi ve Böcek ailesinin kaldığı otele polis bir kez daha geldi.
Otelin ilaçlandığı iddiası var. O doğru mudur?
Rutin olarak otellerimiz, bütün otellerimiz ilaçlanıyor.
Abi Davuthan bildiriyor.
Almanya'dan İstanbul'a tatil için gelen yirmi yedi yaşındaki anne Çiğdem Böcek, altı yaşındaki Kadir ve üç yaşındaki Masal hayatını kaybetmiş, baba Servet Böcek yoğun bakıma kaldırılmıştı. dört kişinin gözaltına alındığı soruşturmada ön otopsi raporu açıklandı. Raporda ön bulguların anne ve çocuklarının ölüm nedenlerini tam olarak ortaya koyamadığı ve zehirlenme olasılığına karşı daha ayrıntılı bir inceleme yapılacağı söylendi. Esrarengiz ölümlerin nedeni araştırılırken Böcek ailesinin kaldığı otelden yeni bir zehirlenme haberi geldi. Otel müşterilerinden yirmi bir yaşındaki İtalyan ve yirmi dört yaşındaki Faslı iki turist gece saatlerinde rahatsızlandı ve sabaha karşı hastaneye kaldırıldılar. Gözler bir kez daha otele çevrildi.
İki turistin hastanedeki tedavisi sürerken polis ekipleri bir kez daha otele geldi. İçeride güvenlik kamera görüntüleri incelenirken diğer yandan da turistlerin kaldığı odalarda araştırma yapılıyor.
Zehirlenen iki turist dışarıda yemek yemiş, otelde ise damacanadan su içmişlerdi. Ayrıca otelin on bir Kasım günü ilaçlandığı da ortaya çıktı. Çalışanların ifadeleri alındı.
Biz otelimizden eminiz, bizim sadece kapalı su dışında herhangi bir ikramımız veya satışımız yok.
Otelin ilaçlandığı iddiası var. O doğru mudur?
Rutin olarak otellerimiz, bütün otellerimiz ilaçlanıyor.
Abi Davuthan bildiriyor.
Tamam, bir sorun yok.
Peki ne oldu? İki tane turistten bahsediyoruz. Şu an sabah hastaneye mi?
Gelenlerden bir tanesi, onlar zaten bu dün gecekiler, zaten geldiklerinde de bir tanesinin midesi rahatsızmış. Oğluma da söylemişler, biz nerede yemek yiyebiliriz diye.
Polisin oteldeki ikinci araştırması tamamlanırken Böcek ailesinin ve turistlerin kullandığı eşyalar incelenmek üzere kriminal laboratuvara götürüldü. Otel yetkilisiyle birlikte ilaçlama şirketinin iki çalışanı gözaltına alındı ve gözaltı sayısı yediye yükseldi. Böcek ailesinin memleketi olan Afyonkarahisar'da ise acı ve öfke vardı.
Hastaneden nasıl çıkarabiliyorlar? Bunların mide bulantısı var. Nasıl kan tahlili olmaz? Nasıl mideleri yıkanmaz? O anda onların midesi yıkansaydı bunlar bugün bu halde değildi. Bir ailenin perişan olmasına sebep oldular.
Cenaze namazı kılınan anne ve iki çocuğu gözyaşları içinde toprağa verildi. Baba Servet Böcek'in ise yaşam savaşı sürüyor.